Arkadaşlar herkese selam. Nasipse combo almaya geldik. Ortağımla beraber. İnşallah iki tane almayı düşünüyoruz. Geçen de bahsetmiştim. Yorum kısmında bir arkadaşla konuşmuştuk. PSA grubunun şanzımanı farklı diye. Şöyle aracın içini göstereyim. Şöyle aynı şekilde Ford'daki gibi bizim joystick vites var. Şurada 8 inçlik bir ekran var. CarPlay destekli. Şöyle direksiyonu çekeyim. Bunda da var. Zannedersem F1. Evet. PSA grubu 8AT kullanıyor. Japon elinden çıkan bir şanzıman.
Hayır. Ama dümdüz oluyor.
Genellikle yorumlar iyi çıktı ama bakacağız. Evet arkadaşlar, direksiyon kısmı demiştim. Şu şekilde koltukları gayet ergonomik duruyor. Şöyle bir ön tarafa oturalım. Bir bakalım. Ön camı gayet geniş. Şöyle tavan kısmını da çekeyim ben sizlere. Şöyle bakın. Otomatik cam tavan perdesi de bulunuyor araçta. Bilmiyorum Ford'dan sonra binebilir miyiz? Aratmaz herhalde, bilmiyorum ama hafif ticari. Böyle bir araba da lazım bize. Şöyle start stoplu çalıştırma var araçta. Daha binmedik, bineceğiz. Şöyle bakayım. Arka koltukları şöyle yatıyor. Bayağı bir geniş alan. Bagaj açmış. Kaç litreydi bunun? O bilinmiyor. Fazla bilgi alamadık. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle eşya gözleri var. Bayağı bir kullanışlı. Şurada da bir tane var.
O da sor.
Bayağı büyük, geniş. İstediğiniz eşyayı koyabilirsiniz buraya. Şurada altta bir tane daha var.
Soğutma yok değil mi burada?
Orada soğutma sormamız lazım.
Yok.
Yani tam emin değilim.
Yok yok. Yok. Gözüküyor.
Alem sen beğendin mi arabayı?
10 numara. Sürüş çok rahat.
Rahat mı? Beğendin mi?
Otomobilden güzel ya.
Ne yapalım? İki tane aldık o zaman.
Allah'ın izniyle Rabbim nasip ederse aldım.
İnşallah şirketimize hayırlı olsun. Arkadaşlar dediğim gibi Ford Focus gibi aynı joystick vitesi. Şöyle tekrar göstereyim. Bunda M tuşu evet şurada. Burada dediğim gibi F1 direksiyon var. Aynı şekil. İnşallah bineriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılarımla.